Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün burada ördüğümüz herhangi bir çantanın içine astarı nasıl hazırlayacağız ve çantamıza monte etme noktasına nasıl getireceğiz onu göstereceğim. Monte etme videomu daha önceden kanalıma yüklemiştim. Bundan sonra onu izlerseniz monte işinin nasıl tamamlandığını görebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olur ve bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdi çantamız bu. Evet. Çantamız bu. Astarımız içine hazırlanacak. Şimdi eğer e, çantada kullandığınız iplik dayanıklı, uzun süre e, dayanacak sağlam bir iplikse içindeki astarın da onun gibi dayanıklı kumaş olmasına özen gösterin. Neden? Bu uzun ömürlü olacaktır. İçindeki kumaş da dayanıklı olsun. Çantamızın e, ömrü içindeki astardan dolayı etkilenmesin. Şimdi bunun içine ince kumaş koyarsak ne olur? Aşınacaktır, yıpranacaktır. Çantamızın ömrünü kısaltacaktır. O yüzden ben ım, dayanıklı bir kumaş seçtim. Evde olan bir kumaştı. Kumaşımı koyuyorum. İlk önce ne yapacağım? Benim bu çantanın ebadına ihtiyacım var. Benim astarım ne olacak? Benim astarım şu şekil olacak. Şu yükseklik, şu genişlik benim e, ihtiyacım olan ölçüler. Arkadaşlar bunun için size çok pratik bir yöntem göstereceğim. Çantamı aldım. Şöyle yapayım. Bakın. Çantam bu. Burayı yerleştirdim. Şöyle geliyorum. Şöyle göstereyim. Çantamın şurada bir yüksekliği var. Eğer yükseklik yoksa, şöyle clutch tarzı bir çantaysa onu hiç görmeyeceksiniz. Şimdi benim yüksekliğim var. Yüksekliğim ne yapacak? Buraya gelecek. Dikiş payını da verdim. Buradan da dikiş payını verdim.
Benim buradaki çizgim şudur. Burada dikiş payını verdim. Şurada dikiş payını verdim. Kumaşımı getirdim. Şöyle şuradan dikiş payını verdim. Benim ölçüm bu. Hiç e, metreyle mezureyle uğraşmaya gerek yok. Şu. Benim ölçüm bu. Yani şuradan şu. Şunu keseceğim. Şimdi çantamın e, şu kenarını vermek için bunu alıyorum. Şöyle getiriyorum. Şu tam ortalanacak şekilde, şu dikişim tam ortalanacak şekilde getiriyorum. Şu yüksekliği şurada buluyorum. Bakın şu katlıyorum ve buradan bir dikiş atıyorum. Ölçümüzü aldık. Kumaşımızı kestik. İkiye katladık. Şuradan diktik. Şuradan normal yan dikişimizi yaptık. Daha sonrasında şu kalınlığı vermek için şu şekilde yatırdık. Tam ortalanacak şekilde. Tam orta. Ve şu yüksekliği diktik. Bunu nereden bulduk? Şu ölçüyü, şu ölçüyü şuraya getirdik. Ölçümüz bu. Biz ilk baştan bu yan ölçülerimizi ve boy ölçülerimizi aldığımız zaman bu bize kolaylıkla gelecektir. Bizim ayrıca ekstradan bir ölçüm yapmamıza gerek yok. Bu oturttuğumuz anda bizim karşımıza gelir. Şu uzunluğu bulunca dikişimizi attık. İki taraftan da dikişimizi attık ve iskeletimizi kurduk. Eğer ki bizim çantamız klanç tarzı olsaydı, şöyle dümdüz bir çanta olsaydı bunu yapmamıza gerek yoktu. Bunu direkt gelip oturtacaktık ve dikecektik. Kıvırdım. Temiz hale geldi. Astarım burada. Bunu şu şekilde monte edeceğim.
Köşelere dikkat ediyorum. Bu köşeler çantanın içi gibi düşünün. Çantanın içinde mümkün olduğu kadar aşağıda dursa, uzun derin çantalar için demiyorum, böyle kısa boylu çantalar için mümkün olduğu kadar aşağıda dursa bir şey koyduğunuz zaman düşmesi açısından daha korunaklı olacaktır. İğneliyorum dikeceğim yeri belirlemek için. Dediğim gibi bu astarı elde de makinede de gayet rahatlıkla dikebilirsiniz. Hiç makinenizin olmasına gerek yok. El dikişiyle yapabilirsiniz. Temiz bir el dikişiyle yine güzel olacaktır. Şimdi dikişime buradan başlayacağım. Şu şekilde getireceğim ve burada bitireceğim. İsterseniz şöyle ortadan ya da diyelim ki buraya telefon koyacaksınız, buraya kart koyacaksınız. Değişik ebatta orta dikiş atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, cebimizi monte etme işlemi bitti. İsterseniz tek parça, isterseniz ortadan bölünmüş halde ceplerinizi yapabilirsiniz. Evet. Takma işleminde kolaylık olması için şöyle iğneleyelim. Bütün dikiş payıyla etrafını. Sonrasında T'lemeye başlayalım. Bu işlemleri e, yapmadan da yapabiliriz ama sonrasında daha kolay olmaz. Yani e, sonrasında kolay olması için bunu yapalım. Hem daha düzgün olur, hem de daha rahat yaparız.
Şu katlı yerlere iki kez almakta fayda var. Arkadaşlar burada önemli olan şu. Bu çantanın askısını, bu tür materyalleri, kilidi önceden monte edelim. Daha sonrasında bu astardan sonra yapmamız gereken hiçbir iş kalmasın. Bu bizim son işlemimiz olsun. Evet, e, çantamızın astarlanma işi bitti. Evet. Şimdi e, astarı çantamızın içine yerleştirdik. Buradan eşit aralığı takip ederek teyelledik. Şu tarafında e, iki kat işlem yaptık. Biraz fazla e, yaptık çünkü burada bir kat var. Daha sonrasında bunu diktiğimiz zaman e, daha sağlam olmasını sağlayacaktır. Bu şekilde de e, belli bir sıra takip ettik. Ve e, e, sabitleme dikişine sıra geldi. Teyelden sonra sabitleme dikişi var. E, bu sabitleme dikişini bir başka videomuzda e, göstermiştim. Oradan bakabilirsiniz. E, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Beğen butonuna basarsanız yine sevinirim. Eleştirilerinize her zaman için açığım. Çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.